Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce hiç çekmediğim ve çekmek için aşırı hevesli olduğum bir video çekiyorum. İki tane kargom var. Şöyle göstereyim. Ve ikisinde de çok farklı şeyler var. Açtığımızda zaten göreceksiniz. Ben aşırı heyecanlıyım dediğim gibi. Bunları ben bayağıdır bekliyordum. Gelmeleri biraz uzun sürdü. Çok değişik şeyler yaptım. Birinci kargomuz. Hemen gösteriyorum. Bugün biraz böyle kendimi yenileyeceğim. Defne ne yapıyorsun?
Şuraya geç.
Tamam geç hadi. Tamam geçebilirsin. Bugün böyle biraz daha kendimi yenilediğim, kendime bakım yaptığım bir video olacak. Ama bakım yapma taktiklerim çok iyi olacak. Birinci aldığım şey keratin maskesi saçım için. Bugün saçıma kalıcı Brezilyan fönü gibi bir şey yapacağız. Keratin botoks yapacağız. Bunu ben yıllar önceden beri kuaförde yaptırıyorum. Yani şu ana kadar 5-6 kere yaptırmışımdır kuaförde. Eski vloglarımı bilenler bilir. Eskiden saçım uzunken çok daha fazla yaptırıyordum. Bu keratin dediğimiz bakım saçın hem uzamasında yardımcı oluyor galiba. Yıpranmamasını önlüyor. Bakımlı ve parlak gösteriyor. Aynı zamanda şey yapıyor. Düzleştiriyor. Yani bunu yaptığınızda 3-4 ayda bir yaptığınızda saçınız düzleşiyor. Saça çok yararlı bir şey mi? Hayır. Ama ben saçımı her gün her gün düzleştiren biriyim. Şu an kıvırcık olduğuna bakmayın. Bu doğal hali gibi bir şey, böyle hafif şöyle yapıyorum ve kıvırcık oluyor. Ama artık bu durumdan sıkıldım ve saçıma bugün keratin maskesi. Bugün saçıma keratin maskesi yapacağız. Bunu ben Trendyol'da buldum arkadaşlar. Reklam değil, kendim paramla aldım. Ve çok övüyorlardı. Dehşet övüyorlardı. Bunun kullanımını ben bilmiyorum. Tuzsuz şampuan ile yıkanmalı falan diyor. Benim tuzsuz şampuanım yok ki. Kurutulmuş saça ürünü boya gibi sürülür. Saça keratin sürme işleminin ardından 45 dakika bekleme süresine geçilir. 45 dakika bekleme süresinin ardından saç fön ile komple kurutulur ve düzleştirilir. Uygulama talimatı bu şekilde. Kokusu nasıl? Bunun kokusunun çok ağır olduğunu söyleyenler vardı. Evet, biraz ilaç gibi kokuyor normal olarak. Ben belki bunu biraz suyla karıştırırım çünkü saçıma birden bu kadar kimyasal sürmek istemiyorum. İkinci kargomuz için daha da heyecanlıyım. Benim diş rengim şöyle bir diş rengi. Çok kolay sararıyor ve çok zor beyazlaşıyor. Mesela dişlerimi ben düzenli fırçalarım ama kahve içtiğimde direkt sararıyor dişlerim. Mesela şu an çok beyaz durmuyor. Ve ben beyaz dişli insanlara bayılırım. Böyle parlak ve beyaz dişli insanlara bayılırım. Özellikle böyle büyüdüğümde dişlerimi beyaz komple şey yapmak istiyorum. Kaplatmak istiyorum. Ama şu an bu yaşta bunu yapmamam gerektiği için yine internetteki araştırmalarımın sonucunda, Defne heyecanlısın değil mi bunun için? Diş beyazlatıcı şey buldum. Ne bu? Bir şey işte. Göstereceğim size. Smile Shop. Böyle bir şey arkadaşlar. Bu da yine reklam değil. Hemen gösteriyorum. Bunun görünüşü manyak iyi. Bunu denemekten yani aşırı meraklanıyorum. Böyle bir aparatımız var arkadaşlar. Bu UV ışık, mor ışık. Bu dişimizi beyazlatacak olan ışık. Bunu ağzıma sokup kullanacağım. Bu bu arada kişiye özel bir ürün. Yani sakın ailenizle falan birlikte denemeyin. Arkadaşım arıyor üstten.
Şey yapayım. Çalışıyor mu? Pil mi lazım? Lan kırıldı. Lan.
Nasıl?
Ah, çıktı şeyi.
Neyi?
Galiba pil takılı ama.
He.
Dur. Ne diyor? Open lock. Bir şey söyleyeceğim.
Şey
Bozuk çıktıysa gerçekten cingar çıkarım yani şu an.
ya abla yeni şey kırdın mı yani?
Niye açılmıyor ya? Arkadaşlar şaka değil, çalışmıyor. Bir dakika, çok sinirlendim şu an gerçekten.
Ben de sinirlendim. Gerçekten yanmıyor.
Niye çalışmıyor? Pili falan mı yanlış?
Bir daha dene bakayım.
Hayır, doğru. Ay. Ya böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Niye çalışmıyor?
Bozuk şeyi almışsın herhalde bu abla.
Dur, deneyeceğim. Son bir kez daha deneyeceğim, yoksa sinir krizi geçireceğim.
Ben de.
Nasıl kapatılıyor?
Burada.
Şöyle kapatılıyor. Tamam. Ya arkadaşlar internette gördüğünüz her şeyi almayın. Kazıklandım galiba.
Yani.
Ay niye çalışmıyorsun sen? Bakın.
Ya niye çalışmıyor?
Hiçbir şey olmuyor.
Aa, orada bir düğme mi var? Ben görmedim.
Babacım olmuyor, olmuyor. Open yaptım. Ya. Baba! Bir bak.
Ben çağırırım.
Olmuyor.
Ben çağırırım abla.
Ama niye? Oturacağım. Çok gerildim şu anda. Arkadaşlar yardım için babamı çağırdım. Bu şey niye çalışmıyor? Ah, çalıştı. Tamam Defne çalıştı. Yine bozuldu. Oğlum bak delireceğim ha. Ne oluyor lan? Nasıl çalışıyor da ben yapamıyorum bunu ya? Arkadaşlar ben bunu bir çözüp geliyorum. Babam çözdü, koruması varmış. Bakın çalışıyor. Çok heyecanlıyım. İlk bu arada diş şeyini deneyeceğiz.
Koruması da burada görünmez.
Evet. Sonra içinden böyle jeller çıktı. Bu ürün 15 gün boyunca kullanılıyor. Yani bu jelle dişinizi sıkıyorsunuz. Sonra o ışıkta dişinizi bekletiyorsunuz. Bunun kullanılma talimatı yok mu? Aa yok. Bir de böyle bir şey çıktı. Bu da yaydırma aparatı. Bu da diş beyazlatma tozu. Şimdi bu nasıl kullanılacak? Yazıyor mu? Ha. Diş fırçanızı ıslatınız. Dişlerinizi su ile yıkayınız. Islattığınız diş fırçasını gönderilen diş tozuna bandırarak dişlerinizi fırçalayınız. Tamam, buraya kadar her şey okey. Cihazın kapağını açınız ve cihaz içerisindeki iki pil arasında yer alan şeffaf jelatini çıkarıp pillerin yazılı olan kısmı üste gelecek şekilde tekrar yerleştirip kapağı kapatınız. Üçüncü adım, jel avucunuza akıtın ve parmağınız ile tüm diş bölgelerinize sürün. Ne? Parmağınız ile mi? Aa.
Jel dişlerinize sürdükten sonra cihazı çalıştırıp ağzınıza yerleştirerek 15-20 dakika bekletiniz. 15-20 dakika sonra cihazı çıkarınız ve diş üzerindeki kalan jeli fırçalarınızla fırçalayarak yıkayınız. Tamam, ben anladım mantığı. İlk önce dişlerimizi fırçalayacağız tekrardan bu beyazlatma tozu ile. Hadi gidip fırçalayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diş beyazlatma tozu burada. Fırçamızı ıslattık. Çok heyecanlıyım. Batırıyoruz. İnşallah böyledir yani. Ben böyle anladım. Oo. Tadı iğrenç. Gördüğünüz gibi hala dişlerimin özellikle şuraları beyaz değil. Yani ben bu diş tonumu iyice açmak, böyle bembeyaz olsun istiyorum yani. Benim istediğim şey bu. En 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 heyecanlı kısma şimdi başlıyoruz. Bu, bakın şunlardan birini alıyoruz. Ay çok heyecanlı. Şimdi bunu dişlerime sürecekmişim. Tıpasını da açtık. Ben elimle sürmek istemiyorum. Kullanım kılavuzuna elinizle sürünüz yazmış. Ben bu aparatı kullanacağım. <gasps> Fışkırdı. Oo.
Çok mu kötü abla?
Hı hı.
Abla artık böyle yemek yiyeceğim, konuşamazsın. Karanlıkta daha güzel gözüküyor.
3 dakika sonra geleceğim.
Tamam.
Arkadaşlar hala bekliyorum.
Ne?
10 dakika oldu.
Ne? Çıkarayım mı? 5 dakika doldu diyor. Aynen doldu.
Evet arkadaşlar, şu an 15 dakikadır dişimde vardı. Çıkardım. Yıkayacağım ağzımı. Şimdi yine bir dişimi fırçalayacağız. Ben yine toza bandıracağım. Galiba bandır diye bir şey yazmıyordu ama ben yine de bandıracağım çünkü bandırmak istiyorum. Evet, şimdi.
Abla yanlış yaparsın.
Oha!
Bakayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence bayağı beyazlamış bak. Defne bak.
Bir şey.
Bak bakayım. Güzel mi?
Çok güzel.
<laughs> Bir dakika, ışığa geçeceğim, orada göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi şöyle ki bu jel uygulaması 15 günlük bir uygulama. Lütfen bunu unutmayın. Bu daha ilk denemem. Ve ona rağmen yani şu an hala bir tık daha sarı duruyor şu taraf özellikle ama bence bayağı bir yol kat etmişim yani. Bakın. Şu an kamerada niye bilmiyorum daha sarı çıkıyor. Gerçekten. Gerçek hayatta daha beyaz. Ya benim bayağı hoşuma gitti yani şu an. Bayağı sevdim. Bu bence testimizden geçti. Şimdi sıra biyotinde saçımızı keratin bakımı yapacağız. Bakalım olacak mı, işe yarayacak mı diye çok merak ediyorum. Ve umarım saçımı yakmam. Terasımın ve bütün camların kapılarını açacağım. Çünkü bu biraz kokan bir şey olacak gibime geliyor. Bakalım saçımıza süreceğiz şimdi. Eldivene de ihtiyacım var ama evde eldiven var mı bilmiyorum. Arkadaşlar diş merasimimizi bugünlük bitirdik. Diğer günler devam edeceğiz. Şimdi saça geçiyoruz. Saçımı havlu koyacağım. Ve bu keratin botoks kremini süreceğim. Tişörtüme gelmesin. Ben eldivenim yok ve eldivensiz sürmeye korktuğum için buzdolabı poşeti kullanacağım. <laughs> Yani çünkü ne olur ne olmaz. Yani belki de çok zararlı bir şeydir. Çok zararlıysa niye saçıma sürüyorum? Yani güzelliğin bedeli ağır maalesef. Şimdi bunu saçımıza süreceğiz ve 45 dakika bekleyeceğiz. 45... Bu ne be? Ay boka benziyor bu biraz. Bu arada biraz yorumlarını okudum bu ürünün ben. Şu an bu kokmayacak ama saçımı kuruturken dehşet derecede ilaç kokacak. Saçıma süreceğiz arkadaşlar ve 45 dakika bekleyeceğiz dediğim gibi. Ay cidden çok korkuyorum. İnşallah kötü bir şey olmaz saçıma. Bir de yaz üstü yani. Bir de ben bu saçı daha boyatacağım. Aa gözümü yakıyor boya.
Tatilde.
O Defne terası aç, terası aç. Aşkım aç çabuk.
Perde var.
Arkadaşlar çok fena gözümü yaktı bu benim şu an.
Açılmıyor.
Çabuk gözüme gözlük ver şuradan çabuk, ellerim batık gel. Arkadaşlar bu çok havalı gözlüğümü taktım. Ray-Ban bu. Unutmuştum ben bu gözlüğün olduğunu. Baya tatlı gözlük. Şimdi şey yapıyorum. İlacı sürmeye devam ediyorum. Oo. Arkadaşlar tavsiye etmiyorum. Aşırı yakıyor. Zararlı bir şey olduğunu hissetmeye başladım. Özellikle uçlarına ve şu arka taraflara uygulayacağım. Yazın ben saçımı düzleştirmekle uğraşmak istemiyorum. Zaten saçımı boyatacağım. Eğer iyice yanmasını istemiyorum. Yani böyle bir bakım yapmak daha mantıklı gelmişti bana ama umarım işe yarar. Umarım kötü bir şey gelmez başıma yani.
Şu an hiçbir şey göremiyorum gözümü kapattığım için yanmasın diye. Gelişi güzel, her şeyi boyuyorum şu an saçımın uçlarındaki. Burada diş şeyi güzeldi bence ama biraz zahmetli, yani dişiniz böyle 15 dakika bekletmeniz gerekiyor. Beklerken biraz rahatsız ediyor ama yakıcı bir rahatsızlığı yok yani. Yani öyle bir şey değil. Saçım şu an çok yumuşak yaptı bu arada. Bence bayağı güzel bir şey olacak saçım. Sonra da şöyle gelişi güzel yine tarayacağım saçlarımı. Diplere hala sürmemeye <laughs> çalışıyorum. Şöyle. Şimdi bunu daha fazla gözüme, orama, kaşıma, burama gelmesin diye şöyle toplayacağım arkadaşlar. Tarıyorum buzdolabı poşetini. Gözüm şu an bile bu kadar yandıysa saçımı kuruturken falan büyük ihtimalle gözlerimi hissetmeyeceğim. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Zaten elime bir şey yok yani, gelmemiş ama yine de şöyle bir sudan geçirdim. Bu saçla 45 dakika bekleyeceğim. 45 dakika sonrasında saçımı fön makinesiyle kurutacağız. Daha sonrasında da düzleştireceğiz böyle birkaç kere dümdüz olması için. Saçım şu an böyle görünüyor. Eğer üründen gerçekten memnun kalırsam size de paylaşacağım, almak isteyenler alsın diye. Şu an bekleme sürecindeyiz. 45 dakika sonra görüşürüz. 45 dakikayı tamamladık. Hatta bir 3-4 dakikada geçti galiba. Şimdi saçımızı kurutmaya, ardından da düzleştirmeye geçeceğiz. Saat bu arada bayağı geç oldu çünkü sabahtan beri bu diş ve saç şeyiyle uğraşıyorum. Sabahtan beri değil de yani birkaç saattir. Şimdi banyoya gidiyoruz. Çünkü bayağı ilaç kokacak. Arkadaşlar şu an saçım iğrenç kokuyor. Gerçekten iğrenç kokuyor. Ve gözümün aşırı derecede yanacağına o kadar eminim ki gidip kendime yine bir gözlük bulacağım. Arkadaşlar burası kopmuş bir gözlük buldum. Şimdi bunu kullanacağım. Umarım gözüm çok fazla yanmaz çünkü çok fazla yanacak gibi hissediyorum. Kurutma makinesini aldım. İşlemimize başlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten. Bu arada en sıcakta kurutacağım. Çünkü bu botoks mudur nedir artık, keratin bakımı sıcakta işe yarıyor. Arkadaşlar şu an gözlerimi kapatıyorum. Hiçbir şekilde açmayacağım bir 10-15 dakika. Gözüm çünkü çok fena yanacak yoksa. Saçımı kurutacağım iyice. Hızlı çekim alacağım sizin için ve kurutacağım. Sonra iyice kuruduktan sonra düzleştireceğiz. Arkadaşlar ben hayatımda bu kadar zor bir bakım daha önce yapmadım. Hem genzim yandı hem gözlerim yandı. Hiçbir şekilde saçımdaki krem, yani o keratin şeyi kurumuyor. Çok zahmetli bir iş. Zaten bu işin kuaförlerde falan bu kadar pahalı olmasının sebebi zahmetli olması hani. Yoksa kullandığınız malzeme çok pahalı falan değil. Evde de yapabiliyorsunuz ama gerçekten Bak taradıkça gözüm yanıyor. Hani o kadar ağır bir şey. Sakın ama sakın yaşınız küçükse yapmayın. Maske kullanın, gözlük kullanın. Ben biraz salaklık ettim yani şu an bu kadar düşünemedim ağır bir şey olduğunu. Ama şu an her yerim yanıyor. Şimdi düzleştirmeye geçeceğim. Saçım tam kurudu mu kurumadı. Yani hala biraz yağlı kremden dolayı. Krem kaldı yani. Bir de o kadar yavaş kuruyor ki bak hala gözüm yanıyor, çok kötü. Evet, şimdi düzleştirmeye geçeceğiz. İnşallah düzleştirme işleminde bir yerlerim yanmaz çünkü çok kötüyüm. Of, yine gözlük takacağım ben. Gerçekten çok zor bir bakım, sakın ya önermiyorum yani. İnşallah sonucu güzel olur. Evet, serüvenimize bu müthiş gözlükle devam ediyoruz. Bunun daha koruyucu olacağını düşündüm. Evet, düzleştiricimiz de böyle düzleştireceğiz. Ne kadar düzgün düzleştirirseniz ve ne kadar ısı uygularsanız o kadar işe yarıyor. Bu bakımı kesinlikle bir daha evde tek başıma yapmayacağım. Gideceğim kuaförde yaptıracağım. Böyle her internette gördüğünüz şeye heveslenmeyin arkadaşlar. Neyse, düzleştirme işi daha pratik bence. Bu benim 5-10 dakikamı alır sadece. Evet, yine hızlı çekim alacağım çünkü bu eziyeti siz görmeyin, ben göreyim sadece. Arkadaşlar şu an düzleştirme işlemi de bitti. Ama yani çok zordu. Anlatılmaz yaşanır. Ben terası açmama rağmen ve sürekli terasa çıkmama rağmen dehşet derecede her yerim yandı. Benim hani vücudum da biraz hassas olabilir bu konuda, bilmiyorum. Ama saçlarımı tam düzleştiremedim. Yani o kadar yandı ki bu kadar yapabildim. Zaten kremden dolayı tamamen düz olmadı saçım. Saçımı yıkayacağım ve kurutacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Saçım düz olacak mı ya da parlayacak mı? Benim beklentim biraz daha düz olur büyük ihtimalle normalden ve kabarıklığını alır diye düşünüyorum inşallah. Yani yıkayıp kuruttuğumda şu şekil görünmesi gerekiyor. Ben de normalde dalga, bu arada gözümden yaş geliyor. O kadar acıydı ki. <laughs> Yani önermiyorum kesinlikle bu arada. Bu ürünü bence alıp evde denemeyin ya da çok dayanıklıysanız deneyebilirsiniz. Şimdi ben saçımı yıkamaya gidiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, yine saçımı kurutacağız. Ya bu işlemler beni gerçekten aşırı yordu. Böyle şeyleri evde yapmayın. İkinci, üçüncüye söylüyorum ama gidin kuaförünüzde yaptırın ya. Vallahi daha iyi olur. Şimdi saçımı <laughs> tekrardan kurutacağım. İnşallah yıpranmamıştır. Yıprandıysa da yani inşallah işe yaramıştır. Saçım düzelmiştir biraz, yani düzleşmiştir. Şimdi yine hızlı çekim kurutuyoruz. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Şu an Aşırı mutluyum. Hemen gösteriyorum. Saçımı üstün körü bir şekilde kuruttum ve düzleştirmememe rağmen saçım aşırı düz şu an. Hani belki size düz gelmiyor olabilir ama benim saçım normalde aşırı kıvırcık ve hani kabarık olduğu için şu an şoktayım ve çok hani baştan sağma yaptım ben bu işlemi. Hani biliyorsunuz gözüm yandı, oram yandı, buram yandı diye. Ve şu an aşırı güzel oldu ve aşırı yumuşak ve çok bakımlı duruyor. Bakın. Parlıyor yani saçım. Ya tamam, yapması bayağı zor ama yaptıktan sonra çok kullanışlı bir şey. Ben kuaförde yaptırdığımda da bunun gibi olmuştu. Yani hiçbir eksiği yok kuaförden yaptırdığımın. Çok iyi bir ürün. Demin söylediklerimden vazgeçtim. Paralı bir reklam almadım ama saçımı şu an tam da kurutamadım ama çok güzel duruyor yani. Çok beğendim. Baksanıza dalgalı bile değil. Ve rengimi açtı biraz sanki. Biraz saçımın rengini sarılaştırdı bu arada, çaktırmayın. Ay çok hoşuma gitti. Ne dersiniz? Artık her gün düzleştirmekle uğraşmayacağım. Duştan çıktıktan sonra kuruturum ve direkt dışarı çıkarım yani. Keşke biraz da uğraşarak yapsaymışım ama bayıldım. Gerçekten sonuç mükemmel arkadaşlar. Çok güzel yani, anlatılacak bir şey yok, yaşanır. Resmen fön çektirmişim, düzleştirmişim gibi. Yani düzleştirdiğimde de aynen bu şekilde düz oluyor zaten benim saçım, o yüzden aşırı mutluyum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizinle birlikte dişimi yaptım, saçımı yaptım. Diş serüvenim daha bitmedi. Bir 10 gün falan daha sürecek ama saçım bitti ve çok beğendim. Umarım sizin için de öneri olmuştur. Belki siz de yapmak istersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.